Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Bakın bomba fırlatıyorum. Şimdi ineceğiz. Ben bu oyunda profesörüm. Hop, adamın evine geldik arkadaşlar. Şu bandajımızı kullanacağız. Bak bak. Bak belimi kaşıyacaktım. Ananı satayım. Bakın. Bakın hani o sesler ne lan? Fortnite'daki evler. Şimdi buradan bir bok yapacağız. Patlatacağız. Yıktım. Oğlum. Tuzak yaptım adamı. Benim evim olduğuna haberi yok. Bak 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 ne yapıyor? Bak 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 kasabayı vurmaya çalışıyorum şu an. Yerinde dur. O seni bulur ya. Yeri adamım var ya. Gitme lan. Ya fark etti keskin nişancı olduğunu. Şurada. Tamam. Tamam, hallettim adamı. Şöyle. Bak şurada adam tam. Nigger diyor. Oğlum Nigger'ı öldürmek gerek. Oha Mert. Mert'in bir canı kaldı. <laughs> Arkadaşlar Mert'in bir canı kaldı. Neyse. Arkadaşlar sessiz o ne oluyor oğlum? Aa bak havada vuracağım. Vuramadım oğlum. Öldüren. Öldürdüm. Bak orada bir şey. Orada bir keskin nişancı var oğlum. Ne oluyor? Lan! Ne oluyor oğlum? Ay korktum. Bak şuradan birisi. Bugün o şanslı günündesin. Bak. Ben aşk sevdasıyım arkadaşlar. Ben hiç şunu kullanmıyorum.
Bakın. Şu taktiği kullanacaksınız sadece. Etrafınızı kapatacaksınız. Üstünü kapatacaksınız arkadaşlar. Üstü kapalı olacak. Ve bunu başka bir şey zannedecekler. Bakın bir de patlatacaksınız. Bakın şimdi hiçbir kimse yaramaz. Çatıyı kırarlar. Kaçacaksın. Oo, 17 canım kaldı. Neyse kendimi öldüreyim. Kendinizi öldürmek istiyorsanız böyle yapacaksınız. Şöyle. Tamamdır. Bak yeni geldim oyuna. Git. Bak oyuna yeni geldim hemen bir savaş başlattı adamlar. Dur ben onun yanına geleceğim. Beklesin o, ben onun yanına geleceğim. Bak evini yok ettim zaten. Bakın orta büyük ev yap. Bak. Kaçma. Nerede lan? Bak şurada bir falan. Ben şunu bir nişan alayım. Şunu yok edeyim, şunu yok edeyim, şunu yok edeyim. Şunu yok edeyim, şunu yok edeyim, şunu yok edeyim. Şunu yok edeyim. Oo geldi geldi geldi. Hop adam ol. Ya ben bunu öldürürüm. Ha. Ne yaptın? Oğlum bak ne yap? Ananı satayım. Bomba bomba. Bomba bomba. Oğlum ikimiz de öldü. Ya koloni nerede? Ben koloniden nefret. Bak koloni 37'yi vuracağım ama da izleyin. Bakın canım azaldı. Bakın koloniyi öldürüyorum. Ben öldürecektim. Hayırdır lan, kolonimi ne öldürüyorum lan? Bak bir canı kaldı. Oğlum kendime bandaj bastım gene de öldüm. Bak senden nefret ediyorum. Koloni ve senden nefret ediyorum. Arkadaşlar tamam son andaydım. Bak ben bu oyunda nişancıyım arkadaşlar. Bak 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 nefret ettim. Bak ne oluyor oğlum? Bak bak şuradan yap. Nerede lan o? Evini yıktım. Bak kendini öldürdüm al. Bak bak. Bak ben sana bu mahallede gel demiyor mu?
Nerede oğlum bunlar? Nerede lan? Neredesiniz? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bak bak bak. Bak. Şerefsize bak kolye. Mal çocuk ya. Bak nefret ettim şundan hep. Hep bunlardan nefret ederim. Bak. Bak bu hile gibi. Lan. Bak nefretli. Bak şunu kullanıyorlar. Adam kullanıyor. Bak şundan nefret edilmez mi? Bakın.
Buraya gelmeyin, ben burayı diyorum
Tamamdır. Merhaba. Ne oluyor oğlum? Bak burada feci kaval çıktı. Bak adam ol. Adam olacaksın. Bak. Neyi kullanıyor? Bak. Bak şunu kullanıyor arkadaşlar. Bak işte.
Ama çocuk teyzen ya da onu soruyorum.
Ben de kullanacağım lan onu. Bak bana gene savaş açtı lan bu. Bak aynısını kullanıyor. Lan nasıl oluyor? 10 dakikada video biter arkadaşlar. Onu öldüreceğim ki ben. Neyse. Neyse. Kullan. Arkadaş.
Bunlar sakın Yusuf Ensar. Sakın buralara çıkmayın.
Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda.
Buraya çıkma araya.
Tamam. Arkadaşlar tamam dediğime şükür etmeyin. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Elim kaydı yanlışlıkla.
Yusuf şey aldığı için işte babası sanal kartı açıyor, biz öyle alıyoruz değil mi?
Bakın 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 ne yapmış.
Bir kere baban açsın bilgilerini öyle yap.
Bakın bakın ne yapıyorum.
Oyun
Evini ben çalacağım.
Yok olmuyor zaten.
Nerede lan bunun evi? Bak bunun evi çok güzeldi ama yıktım. Bakın küfürlüyüm ben. Bakın evini yıkıyorum arkadaşlar. Evini bir güzel monster yapıyorum. Bak var ya, kafanı ezerim. Bak ne yapıyorum ona. Gidin lan.
Bakın hile. Hile ki. Bakın 10 dakikada video biter dedim. Oo ya, o NPC'yiz ya. Yani ne oluyor oğlum? Karşımda iki rakip var lan. İşte bak kullandığı silah. Bak aynı. Arkadaşlar bak az kaldı videonun bitmesine. Bakın ben şunu kullanacağım. Sürekli alıyorum. Medkit. Siz bir noobsunuz. Oğlum. Bak aynı şeyden gene. Canım 3. Doldurdum. Bak şu adam hiç ölmüyor. Pro bu. Bak. Git lan. Öldüm, video bitti. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bak eğer kanalım 100 aboneye ulaşırsa bugün buradaki iki şeyi alacağım. Bunu mu alayım? Yoksa bunu mu alayım? Durun, bunu mu alayım? Seçeceksiniz. Yorumlarda yazın. Bay bay.